Merhaba arkadaşlar. Bugün kalbin yapısı ve çalışma şeklinden bahsedeceğim kısaca. Öncelikle burada kalbin şekline baktığımızda kalbin odacıklarını görüyoruz. 4 tane odacık vardır. Üst taraftakilere kulakçık, alt taraftakilere karıncık diyoruz. Ve arkadaşlarım şurada gördüğümüz kulakçıklardan bakın şu kapakçık sağ kulakçıkla, burası nedir? Sağ kulakçık, alt taraftaki sağ karıncıktır. İkisi arasında bulunan bu kapakçığa biz triküspit kapakçık diyoruz. Bunlar tek yöne açılacaktır. Yani sağ kulakçıktaki kirli kan bu kapakçığın açılmasıyla sağ karıncaya gelecektir. Ve bir de arkadaşlar bakın sol kulakçıkla sol karıncık arasında bulunan biküspit veya ikili kapakçık, mitral kapakçık olarak da ifade ediliyor. Burada da bu sefer sol taraftaki kulakçıkta bulunan temiz kanın açılmasıyla birlikte bu kapakçığın sol karıncaya gelmesi sağlanıyor. Şimdi bir de üçüncü olarak da arkadaşlar hem aort başlangıcında hem de akciğer atar damarı başlangıcında kapakçıklar bulunmaktadır. Bu kapakçıklara da biz arkadaşlarım yarım ay kapakçıkları diyoruz. Yani semilunar yarım ay kapakçıkları olarak ifade ediliyor. Buradan da bu sefer sağ karıncıktan kirli kan sistol durumunda sağ karıncığın kasılmasıyla bu akciğer atar damarın başlangıcındaki yarım ay kapakçığı açılacak ve kan akciğer atar damara geçecek. Sol karıncıkta bulunan temiz kanda sol karıncığın kasılmasıyla birlikte bu sefer aort başlangıcında bulunan yarım ay kapakçığın açılmasıyla da kan aorta geçecektir. Şimdi kalbin duvarının katmanlarından da şöyle bir bahsedelim. Dıştan içe doğru 3 tabaka bulunmaktadır. En dışta perikard dediğimiz bir tabaka bulunmaktadır. Şurada perikard dediğimiz perikard en dış tabaka ve ortada kalp kasının bulunduğu miyokard dediğimiz bir tabaka bulunmaktadır. Burada koroner damarlar vardır arkadaşlar. Koroner damarlar, kalbi besleyen damarlar burada bulunur. Bir de en içte bulunan endokard dediğimiz tabaka bulunmaktadır. Burada tek katlı yassı epitel hücrelerden oluşmuş bu tabakada kılcal damarlar bulunmamaktadır. Şimdi koroner damarlarda tıkanıklık sonucunda ne olabilir? Kalp kası besin ve oksijen alamadığı için kalp krizi yani enfarktüs dediğimiz olay görülür. Şimdi bu katmanlardan da bahsettikten sonra ben kalp kapakçıklarına tekrar geri dönüyorum. Burada mavi ile gördüğünüz kirli kan, kırmızı ile gördüğünüz temiz kandır. Şimdi buradaki olayı anlatmaya çalışacağım size. Bakın sistol, diastol, yani kalbin kasılmasına biz sistol, gevşemesi diastol olarak ifade edilir.
Öncelikle kalbin çalışması yaklaşık olarak 0.85 saniyelik bir süreçtir arkadaşlar. 0.85 saniyenin mekanizmasına baktığımızda bunun 0.15 saniyesi kulakçıkların kasılması ve karıncıkların kasılması da yaklaşık 0.30 saniye olarak sürecektir. Ve ikisinin aynı anda arkadaşlar gevşemesi de 0 nokta gevşeme dinlenme durumunda gerçekleşir. İkisi aynı anda gevşeyebilir. Bu da 0.40 saniye sürüyor. Toplamda da 0.85 saniyelik bir süreç. Şimdi arkadaşlarım, sağlıklı ergin bir insanın kalbi dakikada 70-80 kez artar. Her kalp atışı da dedik, biraz önce söyledik, yaklaşık 0.85 saniye sürecektir. Kulakçıklara kan geldikten sonra önce kulakçıklar bakın kasılacak. Kulakçıkların kasılması karıncıkların gevşemesiyle tabii ki buradaki triküspit kapakçığın açılmasıyla birlikte kan öncelikle nereye doldu? Sağ karınca. Sol kulakçık kasılmasıyla da buradaki biküspit kapakçık açılıyor ve tek yön olarak kalp bu sefer de sol karınca doluyor. Bu sefer karıncıkların kasılmasıyla birlikte de sağ tarafta bulunan kirli kan yarım ay kapakçığının açılmasıyla birlikte öncelikle akciğer atar damara giderken sol taraftaki karıncığın kasılmasıyla birlikte aort başlangıcında bulunan yarım ay kapakçığı açılacak ve kan aorta gidecek. Buradan da bütün vücuda pompalanmış olacaktır. Büyük tansiyon, karıncıkların kasılması sırasında kanın atar damarına yaptığı basınca biz büyük tansiyon diyoruz. Küçük tansiyon ise karıncıkların gevşemesi sırasında atar damar duvarına yaptığı basınçtır. Büyük tansiyonda karıncıklar kasılırken kan atar damara 120 milimetre civalık bir kan basıncı uygulayacaktır. Bu büyük tansiyon olarak ifade ediliyor. Arkadaşlar gevşeme sırasında ise 80 milimetre civalık bir kan basıncı atar damar duvarına basınç yapacaktır. Buna da küçük tansiyon diyoruz. Peki hipertansiyon nedir? Bundan da kısaca bahsedeyim. Büyük tansiyonun 140 mm civadan ve küçük tansiyonun 90 mm civadan yüksek olması durumuna da biz hipertansiyon diyoruz. Şimdi kalbin çalışmasıyla ilgili, yani kalbin ritmik çalışmasını düzenleyen özel yapılardan bahsetmek istiyorum ben. Şimdi öncelikle biz buradaki düğmelere bir bakalım. Bu yapılara bir göz atalım. Bakın uyartının dediğimiz gibi başladığı nokta sağ kulakçık üzerinde bulunan, şurada sağ kulakçık üzerinde bulunan bir düğme var. Bu sinoatrial Düğüm arkadaşlar. Uyartı buradan başladıktan sonra öncelikle kulakçıklara yayılacak. Uyartı buradan kulakçıklara yayıldıktan sonra kulakçıklar ne yapacak? Bakın kasılıyor. Karıncıklara doluyor. Uyartı kulakçıklardan sonra arkadaşlarım bakın şurada hem sağ kulakçık hem de sağ karıncık arasında tam şu noktada bir düğme de var. Buna da atrioventrikal düğüm diyoruz. Bu düğmede de arkadaşlar, yani atrioventrikal düğümde bu sefer uyartıyı şurada bakın his demetlerini görüyorsunuz. His demetlerine verecek. Biraz sonra bakın evet bu his demetleri de karıncıklar üzerinde yayılmış olan şurada lifler var. Bir sürü lifler var. Bu liflere de biz Purkinje lifleri diyoruz. Bu Purkinje liflerine uyartı verildikten sonra da işte kasılma dediğimiz, sistol dediğimiz olay gerçekleşmiş oluyor. Kalbin çalışmasını hızlandıran faktörlerden bir tanesi sempatik sinirler arkadaşlar. Sempatik sinirler kalbin çalışmasını arttırırken kalbin çalışmasını yavaşlatan faktörlerden de parasempatik sinirler. Yani buradaki vagus siniri. Tabii ki bu vagus sinirinin asetilkolin salgılanması da yine kalbin çalışmasını yavaşlatan faktördür. Adrenalin hormonu, tiroksin hormonu da kalbin çalışmasını hızlandıran faktörlerden bir tanesidir. Kandaki karbondioksit miktarının artışı, buna bağlı olarak kan pH'inin düşmesi, bu da kalbin çalışmasını hızlandıran faktörlerdendir. Vücut ısısının kalbin çalışma hızıyla ilgili bir doğru orantılısı vardır. Yani vücut ısısı artarsa, yükselirse kalbin çalışma hızı artar. Vücut ısısı azalırsa da kalbin çalışma hızı azalacaktır. Ortam sıcaklığıyla ilgili ise şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Ters orantılıdır. Ortam sıcaklığının azalması kalbin çalışmasını hızlandıran bir faktörken ortam sıcaklığının belirli oranda artması da kalbin çalışmasını yavaşlatan faktörlerdendir. Ayrıca arkadaşlar nikotin, kafein gibi ve bazı uyarıcılar, kimyasal uyarıcılar, ilaçlar da yine kalbin çalışmasını hızlandıran faktörler iken kalsiyum gibi minerallerin eksikliği de kalp çalışmasını yavaşlatan faktörlerdendir.